Türkmen Dağı'na cihada gitmek isteyenlere ne buyurursunuz? Gidilmeli mi sizce? Arkadaşlar, eğer burada çok daha mühim farz-ı ayın bir vecibemiz yoksa, bakmakla mükellef olduğumuz kimseler yoksa, oraya gittiğimizde orada gerçekten işe yarayacaksak, bir boşluk dolduracaksak gidelim. Ama bize çok mailler geliyor. İşte ailem bana izin vermedi, yeni evliyim, karım hamile, gideyim mi gitmeyeyim mi? Bu tür şeyler buradaki birinci derecedeki farz-ı ayın mükellefiyetlerin ihmali anlamına gelir. Yani bu durumdaki bir insan anne babası yaşlı bırakıp cihada gitmeyecek. Veya karısı hamile bakacak kimsesi yok gitmeyecek. Çoluk çocuğu burada ele güne muhtaç olacaksa gitmeyecek. Ha bekar olur, eli silah tutar, gücü kuvveti yerinde olur, bir manisi yoktur. Orada gittiğinde de gerçekten bir işe yarayacaktır. Orada bir boşluğu dolduracaktır. Evet, bu tür insanlar, bu tür gençler gitsinler. O topraklar ümmetin toprakları. Eli silah tutan, orada bir işe yarayacak olan, orada bir boşluğu dolduracak, bir mevziyi tahkim edecek olan ümmetin gençleri bu dediğim çerçevede şartlarda bulunanlar gitmelidir. O topraklar ümmetin toprağıdır. Bizim harim-i ismetimizdir. Oraların müdafaa edilmesi çok önemli.